Arkadaşlar merhaba. Bugün Mehmet Bıçakçı kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir ürün tanıtımında bulunacağız arkadaşlar. Çok farklı, bana enteresan geldi. Ondan dolayı bunu da videomda yer almasını ve sizlere böyle bir bilgi ve haber vermek istedim. İlginç geldi. Çok güzel bir ürün olarak düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlar köşesinde de yorum yapmayı eksik etmeyin. Şimdi öncelikle ürünümüzü bir tanıtalım. Muhammed Usta, nedir bu ürün?
Bu ürün araç takviye cihazı ve ne diyorlar ona?
Telefon şarjı.
Telefon şarjı olarak da kullanabiliyorsunuz.
Yani power bank gibi mi?
Aynen, hem power bank hem lamba hem de akü takviye olarak da kullanabiliyorsunuz.
Şu mu? Şu parça mı?
Evet.
Bir çıkarsan onu.
Tamamen aküsü bitmiş aracı en az 3-4 kere takviye edebiliyor. Yalnız atıyorum ki şarjı bitmiş araçların da 7-8 kere şarjını yapabiliyor. Yalnız sadece 12 voltluk araçları yapabiliyor. 24 voltluk araçları yapmıyor. İsterseniz ürünümüzü test edebiliriz.
Peki bunu nereden aldın sen? Yani
Aktüel mağazalardan aldım. İsmini vermeyelim, reklama girmesin.
anladım.
Aktüel bir mağazadan aldık.
Yani günlük böyle günlük halkın girip çıktığı bir market gibi, market gibi bir yerden satın aldın.
Ürün gelmişti. Evet, evet. Yani herkesin açıkça bildiği bir yer. Yani izleyen anlamıştır zaten.
Evet. Bunun ismi yani biz akü takviyesi olarak mı çekeceğiz?
Akü takviye cihazı olaraktan zaten söylüyor, ürün geçiyor.
Öyle mi?
Evet.
He. Serhat Usta sen ne dedin? 3 harfli mi dedin?
3 harfli bir market dedi ben de.
Evet.
<laughs> Ama şöyle bir şey var. Yani bu cihazı ben gördüğümde biz hatta aramızda iddiaya girdik. Bu cihaz çok küçük bir cihaz.
Evet.
Yani bir power bank boyutunda bir cihaz. Bir aküsü şu an aracın bitik. Kontağı açık kaldığı için bitti aküsü.
İstersen gösterebiliriz.
Marş basmıyor.
Yani inanmayan olursa araç daha önceden
Biz şahsen bu cihazın aracı çalıştıracağını
Bir bassana marşa. Bir marşa.
zaten
düşünmüyoruz şahsen.
Dilara orada mı? Yok.
Zaten marş bile dönmüyor.
Evet Serdar Usta bir bas bakalım marşa ya.
Basıyorum.
Bu yılların Mercedes'i neydi bu? Aracımız neydi?
190.
190.
Kontakta ışık bile yok.
Kontakta ışık yok. Şu işi bir gösterelim ya. Yani arkadaşlar bu iş biraz şeye bindi. Evet aç.
Şöyle sadece böyle marş yapıyorum.
Açtık.
Kısık yani. Altta kısık yanıyor bak göstergede sadece.
Tamamen boş.
Evet. Evet. Aynen öyle. Arkadaşlar şimdi biz bu akü takviyesini deneyeceğiz. Ama bu arada iddiaya da girdik yani kısmi olarak. Serdar Usta sen ne dedin?
Ben çalıştırmaz diyorum, 10.000 lira koyuyorum. <laughs>
10 bin lira koyuyorsun.
Çalıştırır deyip 10.000 dolar üstüne giriyorum.
Evet 10 bin lira ama Selahattin Usta'nın bir iddiası var. 10 tane aracını çalıştırır diyor yani.
10 tane aracı çalıştırmaz abi. Ben bir tane aracı belki çalıştıracağım tahmin ediyorum ama daha önceden de kullanılmış olduğu için belki içinde akım kalmamıştır. Ondan dolayı pek çalıştıracağını sanmıyorum ama sürpriz de olabilir tabii ki.
O işi o işi geç, o işin esprisi ürüne güvenmediğinden dolayı.
Ya bir dakika bir dakika. Bir de bayan arkadaşımız var burada. Dilara Hanım. Dilara Hanım.
Siz ne diyorsunuz? Görüşünüz nedir? Şu ufacık bir şey aracı çalıştırır mı sizce?
Ben çalıştırmasaydı böyle bir şey üretmezlerdi diye düşünüyorum.
Evet, mantıklı ya.
Mantıklı bir cevap verdi.
Bayanlar gene her zaman teknik konuşuyor.
Ürünün ufaklığına bakarak, aldanaraktan
Dilara'nın mantıklı
Kaça aldın bunu?
çalışmazdı.
Bunu kaça aldın?
açıklamasından dolayı kendisine
300 lira civarı bir şey.
Bu aynı zamanda seyyar lamba olarak da kullanılıyor herhalde.
teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Şöyle gösterelim.
Oo, bayağı ışığı var.
Aynı zamanda şöyle işaret verebiliyorsunuz.
Evet.
Peki
Kulüp havasına da girebiliyorsun.
bunu araca bağlayıp ayrıyetten şey alabiliyor musun? Yani pikniğe mikniğe gittiğinde ekstradan bir güç olarak kullanabiliyor musun?
Nasıl yani?
Yani araca bağlıyorsun mesela. Bundan elektrik 12 volt.
Araçtan bunu şarj edemezsin.
Şarj edemeyiz.
Araçtan bunu şarj edemiyorsun. Sadece kendi aparatlarıyla bunu sadece şarj edebiliyorsun. Şu aparatlarla.
Ha. Evet.
Kendi aparatlarıyla şarj edebiliyorsun. Yani bir 8 saatlik bir şarjla beraber aracın yani kullanmadığın sürece duruyor. Herhangi bir
Tekrar soracağım. Kaça aldık?
300 lira civarı. Yani 300 lira bile değil yani.
Ya net bir fiyat ver. Aldığı fiyatı söyle mübarek.
260, 200, 260 mı 250 lira mı tam net
250 liraydı ya.
260 falan.
bilmiyorum. Bayağı zaman oldu.
Ama sen kampanyalı aldın yani bunu değil mi? Ya da markette indirim vardı aldın.
Ürün olarak geldi. İndirimde geldi.
Evet.
O şekilde aldım.
Hadi deneyelim bakalım.
Ürünümüzü artı eksi zaten kutupları falan gösteriyor.
Tamam.
O şekilde takıyoruz.
Hadi bakalım takalım. Ya çok ilginç ya. Vallahi ya. Evet, hadi bakalım.
Şu an şarj moduna geçti zaten.
Şarj moduna geç derken ışıkları mı yanıyor lan?
Her şey.
<laughs> Çalıştırma oğlum, tamam bırak, 10 milyar gidecek.
<laughs> Ne gidecek?
10 bin lira zarara gidecek.
Aha, araba çalıştı.
Vallahi çalıştırdı.
Parayı peşin mi alacaksın?
Hesaba.
Hesaba. Hesaba bassın.
Abi ben ona vereceğim. Elden vereceğim.
Elden vereceksin.
Yalnız araç tamamen akü bitik olan bir aracı şarj en az bir 7-8 saniye durması gerekiyor. O şekilde çalıştırıyor. Ama şarjı bitmiş aküyü direkt çalıştırabiliyorsunuz. Araç çalıştıktan sonra en az 2-3 saniye beklemesi lazım üstünde. O şekilde almanızı tavsiye ediliyor. Yoksa ürüne şoklama girebiliyormuş. Onu da bildirelim.
Yani neymiş?
Ha yani.
Cihazın boyutu önemli değilmiş. Önemli işleviymiş.
Evet.
Evet.
Ha, bunu da öğrenmiş olduk.
Bir daha ustacığım neymiş?
Boyu değil işlevi.
Boyut önemli değil, işlevi önemliymiş.
Evet.
Burada Serdar Usta geçmiş olsun diyoruz.
Evet. Serdar Usta kaç para ödeyeceksin?
20 bin.
Abi 10 bin lira Muhammed Usta'ya, 10 bin liraya da Selahattin Usta'ya şu an iddiadan kaybettik.
Maşallah. Dilara'nın bir şeyi yok mu? Dilara'ya da ödeme yap.
Kendilerinden biraz
Yok, ben bir şey beklemiyorum.
kendilerinden
Dilara bir şey beklemiyor.
Ben Serdar Bey'de olmadığını bildiğim için istemedim.
ödeme
Oo, oo, aman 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 aman. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorumlar köşesinde yorum yapmayı eksik etmeyin.
af çıkmasını bekliyoruz.
Evet, bugün günlerden cuma, pazartesi günü tekrardan işimize geleceğiz. İş yerindeyiz. Malum işler biraz düşük. Dolayısıyla biz de arkadaşın aracı çalışmayınca böyle bir video çekelim, paylaşalım istedik.
Selahattin Usta taksit yapalım ya.
Hepinize hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum.